Merhabalar herkese. Bu video kapsamında size Boeing yedi yüz otuz yedi sekiz yüz tipi uçağın otopilot fonksiyonlarını uygulamalı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. E, bu fonksiyonların her birinin neler olduğunu, nasıl kullanıldığını, e, ne zaman aktif hale getirildiğini, ne zaman inaktif hale getirildiğini ve birbirine karşı üstünlüklerinin neler olduğunu size açıklamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, videonun başında belirteyim, e, videoyu beğenirseniz eğer lütfen, e, beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle isterseniz otopilot, e, otopilotun ne olduğu sorusuyla videoya başlayayım. Otopilot denince arkadaşlar aklımıza şöyle bir yanlış düşünce geliyor olabilir. İşte bir uçağın içinde bir tuş var, ona basıyoruz ve uçak otomatik olarak dümdüz yoluna devam ediyor gibi bir yanlış düşünce aklınıza gelebilir. Kesinlikle bu şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Otopilot bildiğiniz gibi e, flight deck'in, yani pilotların iş yükünü hafifleten, e, pilotların karar vermesi esnasında onlara bir konfor alanı sunan ve uç-, e, uçağın daha güvenli, daha safe bir şekilde yoluna devam etmesini sağlayan bir sistem arkadaşlar. E, bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. E, örneğin yolda yürürken aynı zamanda mesaj yazmaya çalıştığımızda eğer aklımızın büyük bir kısmını, e, telefona verirsek çevremizdeki trafikte neler olup bittiğini algılayamayız ve bizim için oldukça ciddi sonuçlar doğurabilir. Eğer telefonumuzda otomatik bir mesaj atma sistemi olsaydı örneğin, e, aklımızın daha büyük bir kısmını yola verirdik ve daha güvenli bir şekilde yolumuza devam edebilirdik. E, otopilotu da aynen bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, tabii şunu da belirtmek isterim. E, pilot iş yükünün bir kısmını otopilota devrediyor dedik. E, bu da tabii uçuş hissiyatını biraz azalttığı için, e, pilotun sürekli olarak uçağın ne yaptığını, e, ne yapma eğiliminde olduğunu gözlemlemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu gözlemi de nasıl yap-, e, yapıyoruz? Şu önümüzde görmüş olduğunuz Flight Mode Annunciator'da arkadaşlar üç tane görmüş olduğunuz kutu, e, bu gözlemlemeyi yaptığımız alan. En sol taraftaki Auto Thrust'ı gösteriyor. Auto Thrust modunu gösteriyor. Ortadaki Roll modu gösteriyor ve en sağ taraftaki de Pitch modu gösteriyor arkadaşlar. E, sürekli olarak burayı gözlemleyerek uçağın ne yapma eğiliminde olduğunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. E, isterseniz size kısaca, e, Otomatik Flight Control System'ı da tanıtayım. Otomatik Flight Control System arkadaşlar üç farklı komponentten oluşuyor. Bunların ikisi birbirinden tamamen bağımsız çalışabilen uçuş kontrol bilgisayarı, yani Flight Control Computers arkadaşlar. Bunların her birinin altında da yine birbirinden tamamen bağımsız olarak çalışabilen birer otopilot ve Flight Director bulunuyor. Sistemin üçüncü ve son komponenti ise Autothrust arkadaşlar. E, tabii, e, bu diğer sistemlerde olduğu gibi tahmin edebileceğiniz üzere birinin kaybı durumunda diğerini kullanarak uçağımıza talimatları vermeyi sürdürebilmemiz için bu şekilde iki kanaldan beslenecek şekilde birbirinden ayrı iki sistem tasarlanmış arkadaşlar. E, A kanalı birinci pilot tarafını besleyen kanal, B tarafı da ikinci pilot tarafını, yani First Officer tarafını besleyen kanal arkadaşlar. Normalde uçağın tüm emirleri, uçak tüm emirlerini A kanalından alıyor. Yine Autothrust da e, bütün talimatı aslında, yani yapma, yapması gereken tüm e, aktiviteleri A kanalındaki komutlara göre yapıyor arkadaşlar. B kanalı tamamen e, backup amacıyla tutulmuş bir kanal. E, tabii bir e, durum bunun dışında kalıyor. Bunu da belirteyim. Dual Channel Approach'larda, yani çift kanallı yaklaşmalarda hem otopilot A hem otopilot B kanalı aktif halde tutuluyor. E, eğer bunların e, ikisi birbiriyle bir conflict halinde olursa, yani tutarsız bir durum oluşursa e, sistem otomatik olarak disengage duruma geçiyor arkadaşlar. Tabii bu hem e, kanal A hem kanal B kendinin e, yine birbirinden bağımsız pitot, statik, e, işte radyo altimetre ve hidrolik sistemi gibi e, yine A B olmak üzere iki farklı sistemden besleniyor arkadaşlar. E, önümde görmüş olduğunuz panel M C P paneli, yani mod kontrol paneli. Tüm otopilot seçimlerini bu panel üzerinden yapıyor olacağız arkadaşlar. Bu arada hangi modun aktif halde olduğunu kesinlikle buradan kontrol etmiyoruz arkadaşlar. Şurada az önce söylemiş olduğum Flight Mode Annunciator'dan bütün modlarımızı görüntüler durumda olacağız arkadaşlar. Hemen F M C'ye dönelim. F M C ayarlamaları yapalım. Ee, bununla ilgili bir video paylaştığım için çok fazla detaya girmeyeceğim bu konuda. Hemen hızlıca şöyle Lima Tango Bravo Alfa İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bulunuyoruz. Orijin olarak girelim. Lima Tango Foxtrot Hotel. E, rotamızı tamamlamayacağız tabii ki bu video kapsamında. Gross weight vesaire, bunları hızlıca giriyorum. Söylemiş olduğum gibi diğer videomdan takip edebilirsiniz. bir beş sıfır arkadaşlar, on beş bin fitte uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Execute edelim. Ee, N bir Limitation sayfasında uçağımızı bir K derate ettik ve yüzde doksan üç nokta dokuz N bir değeriyle e, take-off'umuzu gerçekleştireceğiz. Hemen devam edelim. beş flap kalkışı yapacağız. C G ve diğer ilgili değerleri görmektesiniz arkadaşlar. bin feet'te thrust reduction gerçekleşecek ve üç bin feet'te de acceleration yapacağız. Yani hızlanma yüksekliğimizde üç bin feet. Hemen depar'a devam ediyorum. Departure üç beş sol pistindeyiz dedik. Bugün Mopin bir Yankee S I D'sini kullanarak kalkışımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Rotayı tamamlamayacağım. Sadece e, şöyle gö- göstereyim size hemen. Rotayı tamamlamayacağım dediğim gibi. Sonrasında rota bittiğinde Mopin bir e, Mopin noktasında e, heading selection'la yolumuza devam edeceğiz. E, şu morla görmüş olduğunuz arkadaşlar Flight Management Computer'a girmiş olduğum plan, kesikli olmayan düz çizgi, e, F M C'ye girmiş olduğum plan arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi üç dört tane waypoint'ten oluşuyor. E, la, e, hemen kalkıştan sonra dört yüz feet geldiğinde roll mode olarak lateral navigation aktif hale getireceğim arkadaşlar. Bu da şu morla görmüş olduğunuz e, rotayı takip etmesini uçağımın sağlayacak. Hemen Flight Director'ları on konumuna getiriyorum ve Auto Thrust'ı aktif hale getiriyorum.
Tırmanış hızı olarak da yüz kırk sekiz knot'ı böyle uçağıma giriyorum arkadaşlar. Evet. Son olarak basınçlandırma panelinden de uçağımın doğru basınçlanabilmesi için on beş bin fiti giriyorum. Kalkış için her şey hazır. Kalktıktan sonra tüm bu butonların ne olduğunu size aktaracağım. Park brake'i set ettim. Serbest bıraktım arkadaşlar. yüzde kırk M bir stabil hale gelmesini bekliyorum. Stabilized ve Toga butonuna basarak Take off go around. Gördüğünüz gibi hemen şurada modlarım aktif hale geldi. Pitch mod olarak Toga yeşil ile gördüğünüz gibi aktif hale geldi. Kalkıştan sonra ilgili detayları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Flight Director'ın hem lateral hem vertical eksendeki pembe yönlendiricileri de belirdi.
eighty knots.
Bunları takip etmem durumunda ancak F M C'ye girdiğim planı icra eder durumda oluyorum. Bunu da unutmamak lazım.
V one. V one, rotate.
Evet, rotasyonu yaptık.
Positive rate.
Gear up. dört yüz feet geldiğinde roll mod olarak lateral navigation aktif hale getireceğim ve uçağım F M C'ye girdiğim planı takip eder durumda olacak.
four hundred.
dört yüz feet geldi. Hemen uçağımızı devredelim ve biz şöyle şuradan konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda M bir Limitation sayfasında e, girmiş olduğum değer aktif, yani autothrust modu olarak M bir aktif. Hemen yanında roll mod olarak lateral navigation kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi lateral navigation aktif e, ve pitch mod olarak da M C P speed, yani referans değer şu yüz altmış, yüz altmış sekiz knot'ı görmektesiniz arkadaşlar.
one thousand.
Bunların yeşil olması modun aktif olduğu anlamına geliyor. Beyaz olması arm durumda olduğu anlamına geliyor. Yani aktive edilmesi için bir talimat beklendiği anlamına geliyor. E, az önce görmüştünüz şöyle e, etrafında yeşille bir kutu çıkmıştı. Bu da arkadaşlar e, modda bir değişiklik olduğunu gösteriyor ve yaklaşık on saniye kadar yeşille duruyor. Sonrasında da e, kendi kendine yok oluyor. Yine hemen şu önümde görmüş olduğunuz alanda C M D, yani e, hemen şöyle yandan göstereyim. E, Command modun e, aktif halde olduğunu görüyoruz. Onu da videonun sonunda ne anlama geldiğini sizinle paylaşacağım.
Evet, Lateral Navigation aktif halde olduğu için arkadaşlar uçağım F M C'ye girdiğim plan doğrultusundaki şu düz, kesiksiz, e, sürekli mor çizgiyi takip edebilmek için, e, gerekli olan ne varsa bunu, e, gerçekleştiriyor arkadaşlar. Mesela kısa, hemen, e, şöyle Heading Selection'la bunu yapalım. Heading Selection'a döndüğüm andaysa bu, e, şu önümde görmüş olduğunuz kesikli mor çizgi arkadaşlar artık rotayı takip etmeyi bırakıyor ve manyetik olarak hangi yöne gitmesini istiyorsam uçağım o tarafa doğru gidiyor. Bu arada üç bin fit geldi. Hemen bug up yapalım. iki yüz on knot'a gelelim. Gördüğünüz gibi hızım artma eğilimine girdi ve yeşil ok hızımın, e, aslında yönünü gösteriyor arkadaşlar. bire geldiğinde bir kademe flap toplayacağız. Şu bug bire geldiğinde bir kademe flap toplayacağız. Up yazan yere geldiğinde de tüm flaplarımızın toplanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Bir kademe daha flap'ı topladım ve tüm flaplarımı topladım. E, morla gördüğünüz arkadaşlar target hız, yani hedef hızım. E, şu anda iki yüz on knot seçili olduğu için gördüğünüz gibi iki yüz on knot'ta uçağım kendini tutacaktır arkadaşlar. E, Lateral Navigation aktif. Gördüğünüz gibi uçak, e, uçuş planını takip ediyor. Heading Selection aktif hale getirirseydim de görmüş olduğunuz gibi şöyle birazcık e, yan tarafa doğru çevirelim. Görmüş olduğunuz gibi Heading Selection'a döndür olmadım ve artık rotayı değil manyetik olarak seçmiş olduğum yönü takip eder duruma geldi. Biz Lateral Navigation'ı tekrar, e, aktif hale getirelim. E, uçağı ne zaman otopilota devretmeliyiz? Bunu da hemen size belirteyim arkadaşlar. Uçağı, e, öncelikle bir trim, e, yapmamız gerekiyor. Yani doğru trimi vermiş olmamız gerekiyor. Sonrasında flight, e, display'in, e, e, flight director'ların, özür diliyorum. E, şu, şu pembe görmüş olduğunuz, e, director'ların verdiği talimatı sağlamış olmamız gerekiyor. Son olarak da yine flight path'in kontrol altında olmuş olması gerekiyor. Yani her, birazcık her şeyin kontrol altında olmuş olması gerekiyor. Ancak o zaman uçağı doğru bir şekilde otopilota devredebiliyoruz. Evet, tırmanışımızı sürdürüyoruz. Tüm flapları topladık. Böyle freni de off'a getirebiliriz. Şu anda yaklaşık altı bin beş yüz feet irtifadayız ve iki bin sekiz yüz elli varyoyla tırmanışımızı sürdürüyoruz. E, hatırlayacak olursanız on bin feet, e, transition altitude arkadaşlar. Yani basınç değerinin lokalden standarda geçtiği yükseklikte, barometreden, e, on bin feet geldiğinde standardı hemen şuradan set edeceğim ve yoluma devam edeceğim. Tabii şunu da size hemen göstereyim. V NAV'i aktif hale getirdim. Yani pitch modu olarak V NAV'i kullanıyorum arkadaşlar artık. E, V NAV neyi sağlıyor hemen size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şöyle hemen, e, L X diyelim.
Evet arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi climb sayfasında uçağımın bir flight restriction'ı var. V NAV'i aktif hale getirdiğim anda artık pitch mod olarak uçak Flight Management Computer'ın yapmış olduğu hesaplamaları kullanır. Yani örneğin burada bir speed restriction var. Yani flight level bir sıfır sıfırda on bin fitte iki yüz elli knot hızlı olmam gerektiğini Flight Management Computer bana söylüyor. Doğal olarak, e, V NAV modu aktif olduğu için target hız olarak, yani hedef hız olarak iki yüz elli knot'ı uçağım kullanıyor ve on bin fite geldiğimde de on bin fite gelinceye kadar da iki yüz elli knot'ta uçağım kendini tutacak arkadaşlar. Sonrasında speed restriction bitecek ve target speed olarak iki yüz yetmiş yedi knot'ı uçağım otomatik olarak, e, kendini hedef hız olarak, e, alacak ve hızlanmaya başlayacak. Bu arada dokuz bin iki yüz, dokuz bin üç yüz, e, on bin fite gelmek üzereyiz. Şu anda gördüğünüz gibi pitch mod olarak V NAV speed'im aktif. Yani V NAV'i arm ettiğim anda söylemiş olduğum gibi tüm bilgi şuradaki F M C'deki hesaplamalardan geliyor. Evet, on bin fite geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen standarda geçirelim. Gördüğünüz gibi uçak artık hedef hız olarak kendini iki yüz yetmiş yedi knot'a ayarladı ve hızlanmaya başladı. Yani speed restriction ortadan kalktı ve yine F M C'nin vermiş olduğu plan doğrultusunda iki yüz yetmiş yedi knot'a kadar hızlanmaya başladı arkadaşlar. Bu arada Beykoz Waypoint'ine oldukça yakınız. V NAV'in bir, e, pitch modu olduğundan, e, bahsettim. E, geri dönüyorum. E, roll modlara hemen size tekrar, e, özetle anlatayım. Heading Selection'ı açıkladım. Lateral Navigation'ı açıkladım. VOR Loc modu arkadaşlar, VOR Localizer, e, yaklaşması yaptığımızda kullandığımız, e, late, e, roll modu ve, e, Approach'ta, şuradaki Approach'ta yine glide slope, e, sinyalini yakaladığımız zaman yine yaklaşmalarda I L S yaklaşması kullandığımız roll modu arkadaşlar. Bunlar birbirinin alternatifi. Evet, on beş bin fite geldiğimizde artık uçağımız kendini stabil hale alacak ve, e, düşey hızını, yani vertical speed'ini sıfırlayacak arkadaşlar. E, sonra diğer, e, pitch modları da size aktarır durumda olacağım. Şöyle kısaca bahsedeyim hemen on beş fit, e, on beş bin fite gelmeyi, e, beklerken. Vertical speed var arkadaşlar yine pitch mod olarak ve level change var. Eğer, e, irtifa değişikliği bin fitten azsa vertical speed kullanılıyor. bin fitten fazlaysa da level change kullanılıyor. Bu level, level change'in bir olayı da belirlemiş olduğumuz hız doğrultusunda, yani hangi hızı belirlediysek onu sabit tutarak bize bir yükseliş, alçalış sağlıyor.
Thousand to go.
Evet, on beş bin fit geldi.
V NAV ve e, e, Lateral Navigation aktif olduğunda uçağım tamamen Flight Management Computer'a girmiş olduğum rotayı takip eder arkadaşlar. Ve e, aynı zamanda bunlar e, aktifken size hemen intervention'ları da anlatayım. İki tane intervention butonumuz var. Bunların ilki Speed Intervention, diğeri de arkadaşlar Altitude Intervention. Bu iki modu kullanabilmek için hem V NAV'in hem e, Lateral Navigation'ın aktif halde olmuş olması gerekiyor. Bunlar ne sağlıyor arkadaşlar? Flight Management Computer'a girmiş olduğum programlamayı değiştirmeden eğer ani bir e, hız değişikliği veya irtifa değişikliğim varsa, geçici bir durumda bir değişikliğim varsa bu modları kullanıyorum. Örneğin şu anda iki yüz doksan iki knot'a kadar geldik. Altitude Hold fonksiyonunu hemen aktif hale getirelim. iki yüz doksan iki knot'ı e, alalım arkadaşlar. Uçağımın hızlanmamasını sağlamaya çalışıyorum. Birazcık fazla hızlandık. Eh. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi e, Altitude Hold fonksiyonum aktif. Yani e, pitch mod olarak Altitude Hold'u kullanıyorum arkadaşlar. Hemen hızı düşürelim birazcık daha. Auto Thrust'ı disarm edebilirim. E, bu arada bunu da hemen size göstereyim. E, Auto Thrust, Thrust'ı disarm ettiğim zaman kendim e, throttle'ı ayarlıyorum. Yani gaz miktarını kendim ayarlıyorum arkadaşlar. Hızımı düşürmek istediğim zaman mesela bunu yapabilirim. Böyle birazcık daha düşürelim hızımızı. Çok fazla süratli gitmeyelim. Görmüş olduğunuz gibi hızımız düşme eğilimine girdi. Kontrol altında tutabilmek için bunu yapıyorum. Biraz daha düşsün. Evet, artık kontrol halde tutabiliriz. Yine auto throttle'ı arm konumuna getirdik arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi speed'i aktif hale getirdim az önce. Ee, Auto Thrust modu olarak M C P speed'i verdi. Yani buraya girmiş olduğum değer neyse uçağım o, o, o değeri, o hız değerini aktif hale getiriyor ve onu takip eder durumda oluyor arkadaşlar. Bunu mesela iki yüz seksene düşürdüğümde, mesela iki yüz seksene düşürdüğümde de yine görmüş olduğunuz gibi, e, hızını kendi otomatik olarak düşürdü. Bizim, e, normal, e, V NAV'deki hızımız arkadaşlar iki yüz doksan iki knot'tı. E, Speed Intervention'ı anlatıyordum. Mesela hava trafik kontrolörü bize dedi ki hemen acil bir şekilde iki yüz elli knot'a düşür dedi. Böyle Speed Intervention'a basıyorum arkadaşlar ve şuraya iki yüz elli knot'ı geçici olarak giriyorum. Tabii, e, görmüş olduğunuz gibi uçak hemen hız değerini otomatik olarak iki yüz elli knot'a ayarladı. Bunun en büyük özelliği, tekrar ediyorum, Flight Management Computer'daki, e, bilgi güncellenmiyor. Sadece geçici olarak bir hız düşmesi meydana geliyor arkadaşlar. iki yüz elli knot'a doğru uçağımız düştü görmüş olduğunuz gibi. Buradan takip edebilirsiniz.
E, bu geçici durum ortadan kalktığında da mesela e, hava trafik kontrolörü artık e, dedi ki tamam, e, Vertical Navigation'daki V NAV'deki hızına tekrar geri dönebilirsin dediği anda da yine tekrar Speed Intervention'a basıyorum ve görmüş olduğunuz gibi iki yüz doksan iki knot'a, yani M C P, e, F M C panelde girmiş olduğum değere uçak otomatik olarak çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M birde arttı. E, altı metre, altı metre e, altitude intervention ise yine az önce söylemiş olduğum gibi mesela on beş bin fitte uçuyoruz. Hava trafik kontrolörü bizden ikinci bir talimata kadar on iki bin fite inmemizi istedi. Geçici bir durum oluştu. Hemen e, şurayı on iki bin fite çevirerek e, altitude intervention'a bastığım zaman otomatik olarak uçağım on iki bin fite kadar düşüyor ve sonrasında tekrar on beş bin fite ayarladığımda e, F M C'de girmiş olduğum plan doğrultusunda on beş bin fite tekrar çıkıyor arkadaşlar. Evet, rotamız bitti. E, bu noktadan sonra heading selection'la manuel olarak devam edeceğiz. Mopin noktasına geldik çünkü. Hemen size vertical speed'i göstereyim. Örneğin şöyle on dört bin fite düş-, düşecek olalım. Vertical speed'i aktif hale getiriyorum ve şuradaki haneden mesela iki yüz üç yüz varyoyla alçalalım arkadaşlar. üç yüz varyoyu ayarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi uçak üç yüz varyoyla alçalışa geçiyor arkadaşlar. Yani vertical speed demiş olduğum gibi e, V NAV'in bir alternatifi ve aynı zamanda bir pitch mod arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pitch modumuz vertical speed'e döndü. Evet, uçağımız şu an ne yapmaya çalışıyor sorusunu soruyorum ve e, auto thrust modu olarak M C P speed'i kullanıyor. Yani şu iki yüz doksan iki knot'u kullanıyor. E, roll mod olarak heading selection'ı kullanıyor. Yani manyetik olarak şuradan seçmiş olduğum yönü kullanıyor arkadaşlar. Pitch mod olarak da vertical speed'i kullanıyor. Yani, e, şurada görmüş olduğunuz alanda yapmış olduğum seçimi kullanıyor arkadaşlar. M bire basacak olursam auto thrust modum M bire, e, döner ve M bir limitation sayfasında hatırlarsanız yüzde doksan üç nokta dokuzla limitlemiştik. Direkt, e, oraya çıkar ve, e, şu anda tabii yüzde altmış iki M bir'la uçuyoruz. yüzde doksan üçe çıkmamız demek uçağımızın hızlandığı, hızlanacağı anlamına gelir. Hemen size bunu göstereyim. Basıyorum M bire. Gördüğünüz gibi M bir döngüsü arttı ve uçağım hızlanmaya başlayacak. Çok fazla hızlanmasın diye ben M biri hemen kapatıyorum.
Trails we go.
Hani size sadece göstermiş olayım arkadaşlar. Tekrar M bir döngümüzü düşürelim. Evet, level change dedik. Level change'de mesela, e, artık böyle on bin fite düşecek olalım. sekiz bin fite ya da hemen level change'e basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen uçak irtifa kaybetmeye başladı.
Ee, şöyle çok dik bir varyoyla da düşmemesi adına on iki bin fite çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, şuradaki hızı koruyarak, e, uçak irtifa kaybetmeye başladı. Mümkün mertebe buradaki hızı korumaya çalışıyor ama tabii şunu da söyleyeyim. E, bildiğiniz gibi, e, uçak irtifa kaybetmeye başladığı anda ağırlık vektörünün bir kısmı, e, uçağın hızlanmasına yardım ettiği için uç-, e, uçağın hızını kontrol etmek çok kolay olmuyor. Ama görmüş olduğunuz gibi, e, oldukça N bir döngüsünü düşürdü. Neredeyse idle'a aldı motoru ve, e, iki yüz doksan iki knot'ı muhafaza ederek, e, alçalışımızı sürdürüyoruz. Yani özetleyecek olursak arkadaşlar, e, level change, e, V NAV yani Vertical Navigation ve Vertical Speed birbirlerinin alternatifleri.
Thousand to go.
E, son olarak size şuradaki, e, modlarımızdan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi bir C M D var, bir de C V S var. Bunlar ne anlama geliyor? Hemen size bunlardan bahsedeyim. C M D kontrol modu arkadaşlar. Yani şurada yapmış ol-, girmiş olduğumuz değerler neyse tamamen otomatik olarak uçağımız otopilottan beslenerek işlemlerini gerçekleştiriyor. C V S'te ise yani Well Steering modunda ise otopilotu disengage etmeden, yani devreden çıkarmadan manuel bir şekilde uçağı kullanmaya yarıyor arkadaşlar. Bu modda çok fazla tercih edilen bir mod değil. Biz uçuşumuz boyunca tam otomatize olduğumuz için C M D'yi yani mod kontrolünü kullandık arkadaşlar ve, e, yolumuza devam ettik. Evet, şu anda her şey kontrol altında. E, son olarak özetlemem gerekirse aslında, e, bu video kapsamında anlattığım konuları, bizim roll modumuz olarak şurada bugün neler kullandık? Heading Selection'ı kullandık, Lateral Navigation'ı kullandık ve kullanmadığımız Warlock ve Approach da var dedik. Bunlar da yine ilgili I L S yaklaşmalarda kullanıldığını söyledik. Bunlar birbirinin alternatifi arkadaşlar. E, pitch mod olaraksa, e, V NAV'i kullandık. Vertical Navigation'ı. Bunu seçtiğimiz anda hatırlayacağınız gibi uçak tüm referans değerleri, hız ve irtifa değerlerini F M C'ye girmiş olduğumuz plandan aldı. Yine aynı şekilde manuelde de, e, pitch mod olarak vertical speed'i kullandık ve level change'in de nasıl kullanıldığını size anlattım. Son olarak şunu da söyleyeyim. Şurada görmüş olduğunuz buton arkadaşlar, e, I A S mı yoksa Mach olarak mı hızımızın ne olması gerektiğini, yani birim olarak hangisini kullanıyorsak onu seçerek yolumuza devam etmemizi sağlıyor. E, bu video kapsamında anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı da unutmayın. E, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum ve sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.